Sayın Arıkan merhaba.
Merhabalar.
Afyonkarahisar Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayı olarak seçimlere yoğun bir tempoyla tamamladınız. Seçimle ilgili ne düşünüyorsunuz 28 Mayıs'ta gerçekleşecek? Dinar'a vatandaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Evet, şimdi malumunuzca seçimler ikinci tura kaldı, Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Bu süreçte çalışmalarımızı yaptık. Ancak vatandaşın takdiridir. İkinci tura kaldı. Şimdi bizi burada üzen şeyler oldu. Bu söylemler bizi özellikle çok üzdü. Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve tabii ki Millet İttifakı'nı terör örgütleriyle bağlantılıymış gibi bir izlenim oluşturulmaya çalışıldı. Bu kesinlikle gerçek dışıdır. Bunu ifade etmek istiyorum. Biz bu ülkenin çocuklarıyız. Biz bu memleketin çocuklarıyız. Bizi de herkes bilir. Terörle uzaktan yakından bir alakamızın olma ihtimali söz konusu değildir. Ne benim, ne buradaki arkadaşlarımızın, ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nin herhangi bir terör örgütüyle bağlantısı olma ihtimali yoktur. Kesinlikle bunlar iftiradır. Bunlar bizi çok yaralamıştır. İnsanları birbirine düşürür bu söylem. Maalesef bazı insanları etkilemiştir. Bu insanların bize yönelik bu tür eleştirileri olmuştur. Bunlara itibar etmemesini rica ediyorum vatandaşımızdan. Bizim hiçbir terör örgütüyle bağlantımız söz konusu olamaz. Bütün terör örgütlerini kimden ve nereden geliyorsa gelsin lanetliyorum buradan. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olduğunda da terör örgütleriyle olan mücadele sonuna kadar devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Tam aksini düşündüğümüzde şu anda meclise Hüda Par gibi bir parti AK Parti sıralarından girdi. Hüda Par kim dediğimizde Ali Gaffar Okkan'ı şehit eden, insanları domuz bağıyla bağlayıp toprağın altına gömüp üstüne beton döken Hizbullah terör örgütünün siyasi uzantıları şu anda mecliste ve bunu sağlayan da AK Parti oldu. Vatandaşımızın bunları iyi değerlendirmesini rica ediyorum. Bizim, tekrar ediyorum altını çizerek, ne terör örgütleriyle ne herhangi bir şekilde terör uzantısı bir partiyle uzlaşmamız, masaya oturmamız, pazarlık etmemiz söz konusu değildir. Bu söylemleri kesinlikle reddediyorum. Vatandaşımızın da bu söylemlere itibar etmemesini rica ediyorum. Tabii bugün önemli bir gün. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bu vesileyle Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Tüm hemşerilerimin bayramını kutlarım. Gençlerimize armağan edilmiş bir bayramdır. Gençler bizim geleceğimizdir. Bizim güvencemiz gençlerdir. Herkese bu vesileyle saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ben çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Güncel, tarafsız ve güvenilir haberler için adresiniz www.dinardostajans.com.